Hocam PUBG oynarken ağzımıza mermi girerse orucumuz bozulur mu?
Hayır kanka.
Hocam iftara 31 salise kala 10.000 paket cips 9.999 bardak meyve suyu içip ardından da 31 tane hamburger yersek orucumuz bozulur mu?
Evet. Bir de üstüne anne terliği yedin mi tadından yenmez.
Hocam ben Hayri'yi yedim, orucum bozulur mu?
Evet.
Hocam 9 milyon tane baklava yutarsak oruç bozulur mu?
İlk öncelikle afiyet olsun ama bozulur kanka, bozulur.
Tulumba yersek orucumuz bozulur mu?
İlk öncelikle afiyet olsun ama bozulur.
Mahmut.
Hocam orucumuz bozulursa orucumuz bozulur mu?
Evet. Bozulur kanka, bozulur.
Hocam 4 hamburger 6 döner 5 tantuni 7 kuru fasulye 9 tavuk pilav ve 9 ayran içersek orucumuz bozulur mu?
İlk öncelikle afiyet olsun ama bozulur.